Toprak. Sen ne aldın Toprak?
Evet.
Bana şeker aldırdı. Yiyecek mi şimdi?
Yiyeceğim.
Ha?
Yiyeceğim vallahi.
Yiyecek bak. Oğlum. Parkta kimse yok, gördün mü?
Gördüm.
Bomboş park. Çünkü neden?
Sağ.
Hava çok soğuk. Oğlum parkta şeker yiyecekmiş.
Ama aç bir
Açayım mı? Bakayım.
yuvarlak şey.
Renkli şekerimiz. Al bakalım, şekerini açtım.
Al bunu.
<laughs> Ay çok soğuk. Toprak, dondum resmen. Resmen dondum.
Ben de donmuşum.
<laughs> Sen de dondun ve Toprak Ayaz hasta, kaç gündür ilaç içiyor. İyi olması için uğraşıyoruz. Soğukta niye biz çıktık? Değil mi? Olur böyle şeyler. Değil mi Ayaz? Hadi biz gidelim artık ya. Soğuk. Değil mi? Eve gidelim, eve. Eve gidiyoruz. Koş bakalım şuradan bir görsün arkadaşların. Koş. Hoppala. Koştu. Ay ben buna nasıl yetişeceğim? Toprak dur.